Evet arkadaşlar, ben İbrahim Çınar. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese merhabalar. 3 ay önce en son Verve videoları çekmiştik. Şimdi bugün bir değerlendirmesini yapacağız. Ben kameradan izliyordum. 3 aydır evde yoktum. 2 ay sorunsuz çalıştı ve bir hafta önce falan şuradan şu tıpa çıktı. Bunlarla tutturmuştum ama bu fayda etmedi. Buraya yeni bir ek yapacağım bugün. Bununla alakalı arkadaşlar şey vardı. Şu vida ile sıkılandan vardı. Onlardan alacağım daha iyi olur diye. Onun haricinde çok stabil çalışıyor. İşin enteresanı pil hala %100. Yani 3 ay geçti ama pil hala çok stabil çalışıyor. Buraya yağmur gelmiş mesela. Toz moz olmuş ama hiçbir sıkıntı yok. Şuradan hiçbir şekilde su sızdırmadı. Buradan da sızdırmadı. Bir tek şuradan çıktı şu ana kadar. O da dediğim gibi daha yeni oldu. Onun haricinde şimdi şeyleri düzenleyeceğim biraz, saksıları. Çok ot büyümüş. Böyle verim açısından bakarsak bir sonrasından da alırım ama böğürtlenlerde bayağı olmuş mesela. Şunda daha da fazla olmuş. Şunda kumkatlar olmaya başlıyor. Görmüş olduğunuz gibi bu kumkat var. Bir sürü var hem de. Küçücük ağaç olmasına rağmen. Şunda da farklı otlar var tabi. Bu kumkatta da var. Hatta şurada olmaya başlamış bir tane. Bu bundan bayağı bir örümcek bir şey yapmış. Verimsiz kalmış. Bundan da çok şey büyümüş. Bunların hepsini çıkartacağım. Şurada limonlar olmaya başlamış. Görmüş olduğunuz gibi maşallah. Ha, şu ağacın bu arada bu. Bir şey yok dedik ama buraya doğru büyümüş. Burada mandalina var. Şimdi şu kökleri düzenleyeceğim. Şu da mandalina diye gidiyor. Şimdi devam edeceğiz. Çok fazla ot büyümüş tabii. Şimdi bunun tabii şey de burada bir etken. Çok güzel sulanıyor her gün. Toprak da verimli olduğu için bayağı bir ot büyümüş. Tabii ot büyüyen saksıların gelişimi çok azalmış. Onu şey yaptık ama bakın maşallah mandalinalar fide küçük bile olsa veriyor. Bunlara şey yapacağız. Tekrar biraz daha toprak ilave edeceğim. Tabii köküyle koparmak lazım. O da önemli. Şimdi köküyle de belki hepsi kopmayabilir. Zaten artık sonbahar geldi. Hani ne yaparız? Yeni toprak değişiminde köklerinden ayırabiliriz. Bakar mısın şunun köküne yani? Şöyle uzun kök. Bu tabii daha da büyüyor. Az önce bir tane şey kopardım. Yani şu kadar kök vardı. Öyle tabii ki o zaman gelişmiyor şey. Ağaç gelişemiyor yani tabii. Aha bu da aynı yani. Şuna baksanıza yani. Şeyden yani kafası bu kadar, dibi bu kadar. Artık bu da temizlendi. Temizlenmedi. Şurada bir şey daha var. Oo, şuna bak. Yani İşte bunlar yüzünden şu oldu. Bunların hepsini yok etmek lazım. Şimdi bunları yani şurada bir ağacı göremiyorum şu an, ağaç hangisi diye. O kadar ot çıkmış saksıda komple. Ah, gelmiyor bile. Ya, aha da kop. Aha. Şöyle bir kök. Bir sürü var daha burada. Ağacımız hangisi ya? Oo, şuna bakma. Yani kanka böyle bir şey yok ya. Gerçekten verimi azaltıyor yani bu tabi. Bu sulama sistemini kurduktan sonra uzaklaştım buradan. Ama sıkıntı yok yani sonuçta. Bir şey olduğu yok. Oğlum fuzuli yere zorluyorsun beni. Çık artık yani. Şuna bakın arkadaşlar. Sanki havuç yani. Zorla çıkardık ya. Bu da bir şey verememiş. Aslında diyorum ya, bunlar normalde verirdi. Gelişimleri azaldı tabii yani. Bu kadar kök olunca. Sonuçta bu kökler de beslenmek için buranın veriminden yiyorlar. Şimdi bunlara toprak alacağım. Yarın da yeniden toprak ilave yaparız. Şimdi son durumda şöyle bir bakalım mesela. Bakın toprak böyle olması lazım. Tabii bu toprak da olacak. Şu azaldı toprak. Biraz da basmış herhalde. Bunlar niye kalmış burada? Bas geçtik. Buraya da toprak almamız lazım. Topraklar azaldı. Biraz çökmüştür tabii. Ben ikinde fazla basmamıştım. Böyle tertemiz oldu şeyler. Tertemiz olurken hep eksik mi yaptık ya? Burada bir tane kalmış. Ha, şuna bakın. Diğerinden alınca buraya koptu herhalde. Bunda kalmadı bir şey. Şimdi bunlara devam edeceğiz böyle. Bunlar. Bundan sonra çarşıya ineceğim. Toprak alacağım. Yolculuğa devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi en son konuşmuştuk toprak için. Şimdi bundan aldım. 2 tane.
Malum çiçeklerin toprağı azalmıştı. Artık sulama sistemine fazla gerek kalmayacak bu arada. Bugün itibariyle Karadeniz'e hava soğuk yani, yağmurlu artık. Ama güzel bir toprak aldım. Bol gübreli. Şimdi bunları dökeceğim. İlk yaptığımda böyle bastırmamıştım. Şimdi biraz daha da bastıracağım ama eşit yayalım hepsini. Bakarsın azalmışızdır, bilmiyorum yani. Duruma göre azsa tekrardan gerekecek çünkü. Sulama sistemi gayet stabil çalışıyor demiştim. Hiç sıkıntı yok. Sadece o sabit olan yerden bir şey olmuştu. Ek yaptığım yerden geldiğim patlama vardı. Ona dikkat etmek lazım ama onun haricinde başka bir sıkıntı yok. Oraya da bak aparat alacaktım, unuttum. Klipsli bir şey vardı. Neyse. Oo, toprak gayet iyi ama bu toprak çok beğendim ya. Bu markanın toprağını öneriyorum. Bu ne arkadaşlar? Bu dikenli aşırı. Kumkat mı? Evet, kamkat. Bu kamkat dikenli kamkat ama. Aa, ben sana bir şey diyeyim mi abi? Bu çok enteresan. Bu bir şeyle aşılandı ya. Alt taraftan farklı bir şey çıkıyor yani. Çünkü kamkatta diken yok. Çok enteresan. Öyle bir dikenli ki zaten. Çekeceğim şimdi size. Hatta direkt çekelim şimdi. Yağmur da yağmaya başladı. Yani gül dikeninden çok daha kalın. Evet. Şimdi şöyle yakından bir bakalım. Buna biraz daha koyulabilir daha. Sıkıntı yok. Bu bayağı azdı tabii ki. Tamam, bunların hepsi aynı cins gibi duruyor. Kışa bakın. Şöyle. Şuradan çekelim. Limon. İki tane limon var yani. Bu kadar. Şimdi bunları şeyle tutturacağım. Bu mandalina. Bunu da güzelce yaptık şimdi. Yağmur yağmaya başladı. Bu yaban mersini. Bunda yok.
Azıcık hastalık vurmuş sanki burasına. Şunda süper var. 1, 2, 3, 4 tane limon var. Tutamıyor kendini. Kamkat diken dediğimde şu arkadaşlar bakın. Alttan geliyor bir şey ama bu fidandan geliyor. Yani fidan kökünden geliyor. Ne olduğunu bilmiyorum. Aynısından bunda da var bakın yani ne kadar şey ama gerçi bu kamkatta da yok, kamkatta yok. Bu diğer temelden gelen kamkat şu dal. Şu dikenli olan dal abi. Yani ne olduğunu ben anlamlandıramadım. Siz biliyorsanız söyleyebilirsiniz. Burada bazı böğürtlenlerimiz var işte böyle. Şu ölü dalları şimdi budayacağım ben arkadaşlar.